Günaydın. Asla netlemeyeceğini biliyorum. Makeup tutorial. Sky Eye. Kaş sabitleme konusunda biraz sıkıntılı, tamam mı? Çünkü kaşlarım biraz yani elimle düzeltirken sıkıntı yok ama sabitlerken bir özürlü gibi oluyor. Bu da Golden Rose'un Stick Highlighter'ı. Ay şunlar güzelmiş bu arada. Ama bu ay çok güzel. Bir de çok Taylor Swift şeysine benzemiyor mu?
Ne alaka?
Görünce görünce aklıma Taylor geliyor.
Ya üf ne olacak? on beş lira.
Görünmüyor ki. Mami, Mami Cobain. Kargo pantolon sevdası. Hocam teleskopik nasıl beş yüz on dokuz lira olabilir? Migros gezisi gerçekleştiriyoruz. Lütfen okul zilini kapatır mısınız?
Gerçekten tetikleniyoruz.
Tetikleniyorum.
Sen niye tetikleniyorsun? Senin okulunda zil yok.
Şu an L C'deyiz ve dolanıyoruz. Ve birkaç işimiz vardı, onları hallettik. Şu an L C'de dolanıyoruz. Ve güzel şeyler var bence yani, gelip bakılabilir. Özellikle nedense şu an her şey yurt alışverişi gözüyle bakıyorum ve her şey bence şu an burada uygun. Yok.
Buradan terlik seçiyor kendine. Gel. Gel buraya gel. Evet buraya gel. Tam olarak burada konuşmalısın. Geldim.
Bankaya gittik, kadın diyor ki sen kaç yaşındasın? Dedim ki on yedi buçuk.
Anne öyle bir şey yaparsak yemin ederim sizi terk edip giderim.
Ne yaparsan. Yatay çek.
Muslera.
Söyleyeceğim, bunun buraları böyle.
Bence ona çok da gerek yok. Seni kurtardım by the way.
Story mi bu?
E, yok hayır bilmiyorum.
Dik çekme o zaman.
Anlat bir şeyler.
Hiç mutlu değilim.
Konuş.
Eve dönüş.
Otobüste yer bulduk, çok mükemmel.
Bugün başka bir gün. Ayın kaçı ona bakayım bir dakika. Ayın on biri. Bugün e, okulların açıldığı gün. Birkaç ilaç için eczaneye gitmem gerek. Yani yurt için gerekmiyor da işte. B on ikili kan ilacı kullanıyorum. Onları yazdırdım. Bu kadar yani. Ben bunları da yurt alışverişinden sayarım çünkü yani yurda gitmeyecek olsaydım bu kadar yazdırmazdım. Kalacaksanız siz de bir ilaç alışverişi yapın öneririm ve yara bandı falan da ekleyin içine. Vesikalık çektirmeye gittim. Kombinden de anlaşılıyordur belki. Eğer yurtta kalmayı düşünüyorsanız ya da düşünmüyorsanız da yine de bence Üniversiteye başlayacaksanız vesikalık çektirmeye gidin. Yurtta kalacaksanız da ortalama bir dört tane falan fotoğraf istiyorlarmış. Vesikalık çektirmeye gidin. Hazır bildiğiniz bir şehirdeyken. Selam. Sonunda abi yurt alışverişi temalı videoyu, yurt alışverişini <laughs> tamamladım. Video sanırım üç part olması lazım. Her partında bir fiziksel değişikliğe uğruyorum. İlk partı normal her şey. İşte normalde gördüğünüz şekildeyim önceki videolarda. Ya bir kısmında tırnaklarım kısalıyor. Çekmeye başladığım zaman saçlarım birazcık daha uzundu. Bugün saçımı kestim. Birkaç gün öncesinde tırnaklarımı kesmiştim. O yüzden videonun başındaki tipimle aynı değilim ama aslında arada çok da bir zaman şeysi yok yani. Zaman farkı yok arada fazla. Alışverişimi tamamladım sonunda. Gitmeme yaklaşık on gün var ve benim gitmeme yaklaşık yirmi gün kala, evet yirmi gün kala valizimi hazırladık ve valizim şu an burada. Bakıyorum valizime. Bu tarafında bir liste koymayı düşünüyorum. Başarabilirsem güzel olur. Ben de ilk kez yurtta kalacağım. Eminim birçoğunuz da şu an ilk kez yurtta kalacaktır. Ve ne alacağız ya da işte ne yapmamız gerekiyor bir fikriniz olsun diye çekiyorum bu videoyu. Sonuç olarak sus artık. Yine de buraya almanız gerekenleri ekleyeceğim. Eklemiş olacağım. Buradaki listeyi esas alarak kullanabilirsiniz. Yani ben bayağı erken davrandım. Üniversite sonucu açıklanır açıklanmaz. Çünkü neden açıklanır açıklanmaz olduğuna gelecek olursak ben mezuna kalmayı düşünüyordum ilk başta. Sonuç geldiğinde de dedim ki zaten siz de o videoyu <laughs> görmüşsünüzdür. Orada çok fazla bahsetmedim ama ben mezuna kalmayı düşünüyordum açıkçası. Çünkü bu sonuçla, bu sıralamayla çok iyi bir şey yapabileceğimi düşünmüyordum. Ama e, havacılık yönetimi kazandım. Bu arada bunu biriniz paylaşmamı istemişti. O yüzden paylaşıyorum ve ileride de zaten videolarda görürsünüz diye düşünüyorum. Hemen üniversite şeysi açıklanır açıklanmaz üniversite sonucu hemen alışverişe başladım. O yüzden şimdi sizi bilgilendirmek için izlediğim videolara ve kendi edindiğim alışveriş merkezlerinde neler var, neler daha rahat erişimi falan tabii bulunduğunuz bölgeye göre değişir. Bunları incelemiş biri olarak konuşuyorum. Tabii ki uyup uyumamak sizin takdiriniz sonuç olarak. Size çok fazla uzatmak da istemedim videoyu. Yurt konusunda neler hissediyorum? Biraz korkunç. Çünkü sonuç olarak normalde yaşadığınız düzenden farklı bir yere geçiyorsunuz ve sadece bir valize sığıyorsunuz. <laughs> Valizimi de göstereceğim bu arada birazdan. Artık büyüyoruz. Garip. Duygulandım şu an. Buradan çıkışımla alakalı da bir video yaparım diye düşünüyorum bu arada.
Hani işte ağlayacağım birazdan. Üniversite geçiş dönemi hakkında. Eğer kazandıysanız, yaş kitlenizi şu an bilmiyorum. yirmi kişiyiz bu arada. yirmi abone olduk. Yaş kitlenize dair hiçbir fikrim yok. Eğer kazandıysanız ya da hazırlanıyorsanız üniversiteye, ne durumdasınız? Eğer tavsiye videosu isterseniz neleri yapmamanız gerektiğiyle alakalı bir tavsiye videosu çekebilirim. Çünkü çok böyle bir derece öğrencisi falan dinlemek isterim ben açıkçası, neler yapılması gerektiğini anlatacaksa. Bir derece öğrencisi anlatmalı bence. Neyse, evet. Valizi gösteriyorum ve videoyu bitiriyorum. Bu terliklerim. Diğeri de orada. Üçlü priz götürmenizi öneriyorum bu arada özellikle. Götürün yani. Bunları tek tek göstermeyeceğim. Zaten listesini yaptım ama bu benim ilaç poşetim. Bu da bu arada ısı bantları. Öneriyorum, bunlardan alın. Eğer regliniz ağrılı geçiyorsa bayağı faydalı olur. Bu okul çantam olacak. İleride videolarda da görürsünüz zaten. Bayağı beğendim bu arada. Hem günlük kullanım için hem de okulda kullanmak için gayet mantıklı. Videonun başında da göstermiştim, güzeller alabilirsiniz diye. Elsi'den almıştım eğer göz atmak isterseniz. Bu şekilde bir çanta. Ve hurç dediğimiz olay bu. Bu şekilde valizimi de hazırladık yani. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan hangi taraf olduğuna dair hala bir fikrim yok. Ee, like butonuna tıklamayı ve yorum bırakmayı ve abone olup oradaki minik zile tıklamayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Öpülünüz.